Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. İyi hafta sonları, iyi tatiller hepinize. Sevgili dostlar, Borsa İstanbul'da yarın 4 hisse üzerinde kısıtlamalar kalkıyor. Yani 5 Temmuz 2024 seans sonunda bu kısıtlamalar kalktı. Hisseler 8 Temmuz 2024 günü seans açılışında üzerindeki tedbirler kalkmış olarak işlem görmeye başlayacak. Bu yüzden bu 5-4 hisse üzerine özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, birinci sırada Denge Holding var. Açığa satış yasağı, kredi işlem yasağı, brüt takas, piyasa emriyle piyasadan limit emir girişinin kısıtlanması, emir iptali, miktar azaltımı, fiyatı kötüleştirme yasağı, veri yayınının emir toplama seansına kısıtlanması ve ikinci sırada ise İhlas Yayın Holding var. Açığa satış, kredi işlem ve brüt takas. Arkadaşlar 3 tane tedbir kalkıyor. Üçüncü sırada Ensari Deri var. Dördüncü sırada Ak Enerji var. Onlardan da açığa satış yasağı ve kredi işlem yasağı iki hisseden de kalkıyor. Bu dört hisse üzerinde hacimsel olarak büyüme görülebilir. Buna dikkat etmek lazım. Ayrıca arkadaşlar şunu da hatırlatmakta fayda var. Borsa İstanbul'un almış olduğu bütün tedbir kararları her zaman için nedir arkadaşlar? Endekste küçük yatırımcıyı koruma amaçlı alınır. Bunu da tekrar hatırlatalım. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz. Selamlar, saygılar hepinize arkadaşlar.